Hepinize merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber ne yapacağız? Bugünkü videomuzda D C'deki süper kahramanları göstereceğim size. Hemen hiç uzatmadan başlayalım. Hemen burada boş alanı geçelim. Burada zombi var. Bu zombinin orada denemek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şimdi koyduk. Karşınızda Wonder Woman. Bu kim? Outsider. Oo, kim alacak bakalım? Wonder Woman aldı. Şimdi Swamp Things. Bakalım kim alacak? Kavga etmiyorlar. <clears throat> Green Arrow. Bakalım kimle savaşacak? Kimseyle. Ve Superman. Buna vurunca Superman'e mi dönüşecek? Bu kim? John Constantine. Sen kimsin? Şimdi Riddle. Hop. Ha, Superman'e dönüştü. Uuu, uuu, araya sıkıştırdılar. Oo, ölmüyor adam. Adam ölümsüz çıktı. Öldürdüler. Green Lantern. Yeşil yüzük. Red Hood. Oo. Diyoruz. Aquaman. Uf. Tam benzetememişler ya Aquaman'ı. Değil mi? Aquaman benzememiş tam olarak ama olsun. Shazam. Shazam'ı güzel yapmışlar. Ve Black Adam. Aha, Aquaman'la Black Adam savaşıyor. Hepsi o Black Adam'a savaşıyorlar. Oha. Black Adam'a sa- saldırıyorlar. Neyse. Onlar saldırıyorlar sonra. John Constantine. Bu kime saldıracak? Oha. Birbirlerine vuruyorlar. Martian Hunter. Black Manta. Oo, değişik bir görüntüsü varmış. Darkseid. Oo, bu da şimşekli yıldırımlı bir şey, böyle enerjili. Solomon Grundy. Bu ne lan böyle? Sen kimsin lan? He? Da oğlum ne yapıyorsunuz siz orada? Birbirlerine girmişler bunlar. Batman git kurtar onları. Üf, Batman de çok şekilmiş ya. Hemen bunu koyuyoruz. Steppenwolf. Öyle bir şey. Penguen. Tipe bak lan. Çok çirkin yapmışlar Penguin'i. Victor Stone. Ha, Penguen. Ehe. Tit tit. The Gifter. Grifter pardon. Ve Joker. Hemen yukarıdan bakalım hepsine. Hepsi birbiriyle savaşıyor. Aman yarabbim. Oo, asıl olaya gelin. Bak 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 bak. Neredesiniz? Bak buraya gitmişler bak. Bakın ne çağırıyorum bakın. Bakın ne çağırdım. Saldırın lan. Şşş. Ender ejderhası çağırdım. No. Şşş, duymuyorsunuz mu beni? Wither'da çağırdım. Hadi. Saldırın. Koyuyorum böyle. üç tane Batman koydum. Solomon Grey koydum. üç tane. Darkseid koydum üç tane. Black Manta koydum üç tane. Hadi bakalım. Birbirinize girmeyin lan. Burada yukarıda adam var. Joker.
Allah'ım yarabbim, The Grifter. üç tane. Victor Stone. Bunlar ne ya? Birbirlerine saldırıyorlar bunlar ya. Hele bak. Çarşamba pazarına döndü burası ya. Ne yapıyorsunuz kardeşim ya? Hele bak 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 tiplere bak tiplere. Tiplere bak tiplere. Size ben kimi göndereceğimi biliyorum. Bakalım kim var gönderebileceğim. Wonder Woman göndermek istiyorum. Geç bunlara geç. Geç. Superman. Flash. Flash'ı biz almış mıydık? Almıştık galiba. Later, Riddler, Red Hood, Aquaman. Nerede işte? Ne oldu? Neyse. Shaz Shazam tamam. Black Adam. Ulan korkuyorum. Bu ne? John bilmem ne. Martian falan. Black Manta, Darkseid geç. Batman, Sparrow, Penguin, Victor Stone, Grifter, Joker. Tamam kardeşim. üç tane, pardon vurdum sana. üç tane bundan, Superman'den. üç tane Flash etrafında dönsünler. Baba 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 baba. Baba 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 baba. üç tane Aquaman. üç tane Shazam. üç tane Batman. Oo, şey nerede lan? Neydi ismi onun? Black Adam nerede? Black Adam. Black Adam nerede? Hop, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Ha, burada. Saldır Black Adam. üç tane de Black Adam koydum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın. Hadi bakalım. Kim kimi yiyecek? Hadi lan. Hadi. Hadi lan. Ne oldu? E, başka canlar da koymak istiyorum ya. Ee, ne bu? Kardan golem. Demir golem. Çapulcu. Yağmacı. Fantom. Zombi köylü. Gezgin tüccar. Köylü. Sinir bozan. Bakalım bunlara karşı ne yapacaklar. Oo. Oo, bunlar da birbirlerine giriyorlar. Oo, bu hep yanıyor ya. Bu niye yanıyor ya? Hop yavrum benim. Hop yavrum benim. Hepsi birbirine girdi be. Oo, ortalık karıştı. Bak uzaktan izleyin. Uzaktan bak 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 bak. La bu hepinizin içinden geçiyor. Bak bak nasıl bomba atıyor bak bak. Oo. Şey nerede lan? Ender ejderhası nerede? Ender ejderhası neredesin? O gitti galiba ya kendine. Yok buralarda, kaçtı o. Dünyada kaçtı o. Ender'cim nerelerdesin? Gitmiş. Allah Allah, gitmiş bak. Gidiyor musun? Görüyor musun? Gitmiş bak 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 bak, bak birbirlerine dalıyor. Ya kardeşim sudan ne istiyorsunuz siz? Sudan ne istiyorsunuz siz? Allah Allah.
Bir şey var mı burada yüzen bir şey ya? Phantom, zombi köylü, gezgin tüccar, köylü sinir bozan, uyandırıcı, baltalı köylü, Shocker, Blaze, Ghost, tüccarlama, iribaş, kurbağa, yardımcı, bekçi, bunlar bunlar vahşi bilmem ne. Peki ben böyle yapmak istiyorum. Nerede onlar? Ee, on tane Superman, on tane Flash, ee, Black Adam bu muydu? on tane Black Adam. Nerede diğeri? on tane bundan. Green Arrow'dan on tane. Başka ne vardı? Riddler var. Riddler, Red Hood, Aquaman on tane. on tane Shazam, on tane Batman, on tane de Joker. Koyalım bakalım ne olacak. Hey dostlarım bak bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi savaşın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu an burada savaşı Aquaman'ın kazanması lazım. üç, dört, beş, üç tane mi oldu? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Olmadı mı? Oldu. Ha. Fazladan mı koydum lan? Yok. Fazladan koymuşum. bir, iki, üç. Böyle yapacağım ya. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane eksik koydum galiba bundan. Joker'den. on. Oy aman yarabbi nasıl donuyor. Bütün süper kahramanlar toplandı, toplandı, toplandı. Hepsi bir aradaydı. Peter onlara bomba sallıyordu. Wither'cım gider misin buradan? Wither, Wither. Lan bas git. Bas git lan. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün süper kahramanlar birbirine girdi. Bütün kötüler birbirine girdi. Videomuz bu kadardı. Hepiniz bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda hangi tür videolardan istiyorsunuz onu belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.